Allah. şimdi bu e, maydanoz limon kürü kimler yapsın ben müsaadeniz olursa bu Bir, de... en başta karaciğer yağlanması olanlar. <laughs> Gene hayır Yine olan. Yine kapatmışlar bunu biraz da denemişler. Heh. Buyurun. Çok yaşayın hocam teşekkür ediyorum. Karaciğer yağlanması olanlar. Evet cildinizin ışıl ışıl parlamasını istiyorsanız bu kürü uygulayın. Karaciğerinizi arındırmak istiyorsanız bu maydanoz limon kürünü uygulayın. Gençleşmek ve vücudunuza direnç kazandırmak istiyorsanız bu kürü uygulayın. Ve en önemlisi, kolesterolümü bir türlü düşüremiyorum diyorsanız bu kürü uygulayın. Sesinizi bölmesin diye yavaş yavaş yaptım. Ee, bu arada hiç merak etmeyin. De dere otu diyecektim. Dur. Heh. Şöyle bunu önce bir koyayım. Çörek otunda kalmıştık. Çörek otunu da hocamdan anlatmasını rica edeceğim. Çörek otunu nasıl tüketelim ve nedir onu bu kadar kıymetli yapan hocam? Evet şimdi bunu ne zaman içecekler bu maydanoz limonu? Sabah kahvaltısından 15-20 dakika önce aç karnayı içeceksiniz. Ondan sonra normal kahvaltınızı yapın. Lütfen posasını da tüketeceksiniz. Yani hmm. o maydanozların posasını süzmeyin. Onu da beraberinde tüketeceksiniz. Şimdi çalı gibi maydanozlar var biliyorsunuz. Kocaman kocaman. kocaman. Hayır. Bu köy maydanozları. Ha, böyle minik minik onlar. Evet, bildiğimiz pazarlarda Anadolu köylüsünün getirip hmm. sattığı maydanozdan bahsediyorum. Onları mı tercih edelim? Tabii ki. Tabii ki doğru olanlarda. Onlardır, ata tohumlarımızdır bizim. İşte bu sessiz devrim diyorum ha. ya. Bundan Biz sonra Merve, bakın. Kemal Paşa'da mı tohum? Orada startını Aynen. verdik. Tanıtımı ha. yapıldı. Şunu söylüyorum. Tarım il veya ilçe müdürlüklerine gittiğinizde domates tohumu ver diyordunuz. Size hibrit tohum veriyorlardı. Evet. Ama önümüzdeki yıldan itibaren inşallah ya Rabbi her istediğiniz tohumunuz. sebzenin, meyvenin tohumunu bulabileceksiniz. Vallahi çok Zaten güzel bir, bir haber. defa alın. Bir daha gidip almanıza gerek yok. Çünkü o tohumları siz çoğaltabileceksiniz. Bize de verecekler Ama değil mi hocam? Yani Tabi normal tabii canım. Az miktarda her, da. her vatandaş alabilecektir bunu. Ben gideyim Ama hibrit Doğum olursa eliniz mahkum. Her yıl gidip onu oradan alıyorsunuz ve ektiğiniz zamanda aldığınız mahsulün neredeyse içi boş yani. Peki Aysel Hanım İzmir